Selamünaleyküm arkadaşlar. Spacy Alpha varyatör bakımı yapıyoruz detaylı. Ayrıca buna Doktor Pulley bagaları deneyeceğiz. Ölçüleri söyleyeyim size. Şurada bir tane var zaten. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ölçüleri odaklanabilirsek yakın açalım. Dur bakayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ölçüleri on sekiz milime on dört milim. on sekiz milim şu yükseklik, on dört milim de şu genişlik ölçüsüdür. Gördüğünüz gibi Spacy Alpha motorumuz da burada. Detaylı temizledik. Şimdi parçaları temizledik. Tek tek toparlayacağız şimdi. Kutunun içine iki tane böyle sıfır nokta beş milimlik pul çıkıyor. Bunlar tork artışı için kullanılıyor. Ayrıca motorumuza yeni sıfır kayış takacağız. Şimdi motorumuzu komple temizledik. Gördüğünüz gibi bütün parçalar tertemiz. Şimdi toplayacağız. Şimdi arkadaşlar sıfır tahrik fiberlerini takacağız önce. İşlemizi açtık. Bunları takarsanız titreşim engeller. Bunları servisler her baga değişiminde değiştiriyor. Bu şekilde bakalım yönleri var mı? Hiçbir yön yok bunlarda.
Hı hı.
Eskisinde var mıydı?
Eskisinde de yoktu.
Evet, eskisinde de yok. Eskileri bayağı bir bollaşmış. Bunları gelişi güzel takabiliriz. Bu şekilde.
Ustam bunları çakmamız gerekiyor mu?
Hiç gerek yok. Bu zaten oturuyor buraya. Bu, buna göre milimetrik yapılmış zaten. Tamam. Ondan sonra şu göbeğe bakalım. Göbeği bir yağlayalım. En son tekrar yağlayacağız. Buraları söktüğümüzde dikkat etsen yağlıydı hala.
Evet, bakım işe yaramış.
Evet.
Gres özelliğini hemen kaybetmiyor.
Aynen. Orta burcumuz nerede kanka? Evet.
Kullandığımız gres de bu arkadaşlar.
Aynen, S K F. Şöyle. Bunları güzel gene bir yağlayalım. Bu parça yağlı olması lazım.
Bu şekilde takıyoruz.
Usta.
Şimdi arkadaşlar, arkadaş orijinal doktor Pulley almış. İşte gördüğünüz gibi on sekiz milime on dört milim. on sekiz milim yüksekliği, on dört milim e, genişliğidir. Yanında iki tane pul gelmiş. Bunlar tork arttırılması için iki varyatör arasına takılıyor. Bunları da kullanacağız. Bagaları alalım. Gördüğünüz gibi gözüküyor mu rakamlar?
Şu an gözükmüyor.
Gözükmüyor.
Biraz dibine.
Odaklanma sıkıntısı var ya. Tamam, on sekiz burada yazıyor. Burada on dört yazıyor. on sekiz şu yüksekliği, on dört milim şu genişliğidir. Şimdi pulleleri takacağız. Bunları kullanırken yağ kullanmaya gerek yok. Şu tümsek kısmı ve pulley, doktor pulley yazısı okunacak şekilde, pat kısmı silindire gelecek şekilde, şu e, ölçüleri de altı gelecek şekilde diziyoruz şu şekilde. Şöyle şu şekilde takıyoruz hepsini. Gördüğünüz gibi şuraya sıfır oluyor. Bunların avantajı ne? Bir milim daha sıkıştırma daha fazla yapıyor. Varyatör şurada daha yükseğe çıkıyor. Bir milim de daha aşağı iniyor. Bu da torku arttırıyor. Yani iki taraflı avantaj sağlıyor. Bu bagaları genelde servisler yanlış takıyor. Yanlış taktıkları zaman da motora hız olarak performans kaybı ve motora krankına zarar verebiliyor. Şu şekilde.
Ustam doğru taksalar bile bazen baskı sacını varyatörü tekrar mile geçirirken bagalar dönebiliyormuş.
Aynen, aynen, aynen dönebiliyor. Onu dikkatli takmak lazım.
Onu da gösteririz birazdan.
Aynen şu şekilde sistem şu arkadaşlar. Şurası şuraya düz şekilde dizdik. Bunlara yağ sürmenize gerek yok. Kapağımız yeni. Doktor Pulley e, şey e, tahrik fiberlerini taktık. Bunların Doktor Pulley'in tahrik fiberleri de var gerçi de. Gerek yok. Bu şekilde kapatıyoruz.
Bana söylemediler ya. Söyleseler de alırdım.
Evet, şu şekilde kapattık. Bu şimdi asla oynamaz, dönmez.
Evet.
Niye? Alttan tutuyorum çünkü.
Doğru.
Şu şekilde takıyoruz. Gel öyle. Bu alttan hiçbir zaman bırakmayacaksınız arkadaşlar. Yoksa döner. Bak hala elim orada. Şu şekilde tutuyorum hala. Hala elim orada ve oturdu. Artık hiçbir şey olmaz. Ayrıca sıfır kayışımız. Gördüğünüz gibi Honda'nın orijinal kayışı. Önceki yan sanayide. Bunu takacağız. Gördüğünüz gibi dikişler üzerinde. Şu şekilde Honda yazısına bakacak şekilde takıyoruz.
Bu kayışta takarken arkadaşlar kesinlikle yağlı olmamasına dikkat edin.
Aynen. Şu şekilde. Daha sonra Burada durdur kanka. Şimdi arkadaşlar motorun yanında iki tane pul gelmiş. Bunların her biri yarım milim. İkisi bir milim yapıyor. Bunları takacağız. Ne olacak şimdi? Bir milim daha kayış aşağı inecek ve torku artacak motorun. Bunu taktık. Şimdi arka varyatörü toplayabiliriz. Bunu sıkacağız en son. Bu şekilde takmamdaki amaç pulleler dönmesin diye. Şunu şöyle açalım. Tamam. Arka varyatöre geçelim şimdi. Dur dur.
Başladım.
Başlayalım. Önce şu rulmanı bir gresleyelim.
Ön varyatörü taktık. Hareketli kasnağa geçtik şu anda.
Aynen, aynen. Arka varyatör hareketli kasnak. Şuraya az bir şey sürelim.
Bunun mikrofonu nerede? Elimle kapatmam inşallah.
İnşallah. Bu şekilde rahat dönmesi lazım. Daha sonra şuradaki o-ringleri taktık. Şurada bunların pimleri var. Bu şekilde bunları takıyoruz. Bir.
Pimlerin yuvalarının durumu nedir ustam?
Gayet iyi. Hiçbir sıkıntı yok. Bak şurası yuvarlak gördüğün gibi. Burası o kareleş, e, ovalleştiği zaman yuva yemiş demektir. O da bakımsızlıktan oluyor. Düzenli bura yağı temizlenirse, değişirse buraya hiçbir şey olmuyor. Kayar boşları da takalım. Gresimizi verelim. Her on binde bir burası açılması lazım. Tamam.
Arkadaşlar burası gres yuvasıdır. Burayı komple gresle doldurmanız gerekmekte.
Aynen. Arkadaş da bu işi kaptı artık. İkinci gelişim değil mi?
Evet, ikinci gelişim usta.
Arkadaş yani buraya gelen kadar bir sürü tamirci var, bana geliyor.
Allah sana uzun ömürler versin. Daha da geleceğim inşallah.
İnşallah kardeşim. Şu ana kadar ne kadar zaman geçti?
Ee, yaklaşık iki saat oldu ustam, evet.
İki saat değil mi? Ha işte.
Ama elin hızlanmış. Öncesinde
Birazdan mı yavaşladık?
biraz daha yavaş. iki saat kırk beş elli dakika sürmüştü.
Aynen. Şimdi gördüğünüz gibi her tarafı gresi doldurduk.
Şimdi elin hızlanmış.
O-ringleri bir sürelim. Tamam. Kapağımız burada.
Elimizin yokunu sürsek yeterli. Şöyle kapağı taktık. Şöyle bir alıştırma yapalım.
Şıkır şıkır oldu vallahi.
Evet. Şimdi bu göbekten fazla gresleri atacak. Şurada gördüğün gibi fazla gresler geldi.
Evet.
Bu gresleri almazsak bu sefer debriyaja gider. Onları alalım şuradan. Onları da rulmana yedirelim. Değil mi?
Evet. Bu gresleri almazsanız eğer kayışınıza yağ gelir ve bakımınız, torkunuz hiç iyi olmaz.
Ziyan Evet. Debriyajınıza bulaşır.
Evet. Çekiş düşer.
Evet. Bakıyoruz.
Kayışa zarar verir mi peki usta?
Yani kayışı kaçırma yapar. Yağ, kayışın yağlı olması hiç iyi bir şey değil.
Anladım.
Tekrar bakalım. Yağ gelecek mi? Gayet şıkır şıkır çalışıyor.
Şıkır şıkır.
Bakalım. Az bir şey daha yağ geldi. Onu da alalım.
Vallahi cerrah gibi çalışıyorsun usta tornavidayla.
Tamam. <laughs> Aynen. Şuradan da alalım.
Görüyorsunuz arkadaşlar, sıfır atık çıkan gresleri tekrardan rulmana yediriyoruz.
Aynen. Daha sonra buraya bir şey yapalım. Tamam. Tamamdır. Burası tamam. Şimdi şu debriyajı toplayalım. Parmağımdaki gresi buraya gene aynı şekilde sürüyorum.
Buralara gresi çok hafif gezdirmeniz gerekiyor.
Aynen. Aynen. Yüzünüze sürer gibi.
Aynen öyle. <laughs>
Sıfır gibi olmuş değil mi? Tertemiz.
Eline sağlık. Eline koluna sağlık.
Gördüğün gibi şıkır şıkır çalışıyor. Olması gereken de bu zaten. Bu yayları takmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Yayları takmadan toplarsanız sıkıntı yani. Ufacık bir hata sıkıntılara yol açar. Şöyle. İnce tarafı buraya, kalın tarafı buraya. Var. Uzun tarafı yani şuraya gelecek. Ne yaptın o video, yüklediğim videonu izledin mi eve gidince?
Kaç defa izledim usta vallahi.
Kaç tane? Güzel oluyor değil mi?
Senin yaptığın işi başka usta, başka birinin yaptığını ben görmedim zaten. Bir de YouTube'a atıyorsun.
Ha. Aynen.
Yani daha ne isteriz?
Aynen. Hem kendi yapılan motorunu izleyebiliyorsun videoda. Yani aynen.
Ne yapıldığını görebiliyorsun. O çok iyi oluyor.
Yayları taktık. Şunları oturtturalım tekrar. Evet. Bu şekilde topladık. Daha sonra şu saç. Bunun yönü var. Parlak kısmı alta bakacak. Bu şekilde. Buralar balatalar. Burada rahat hareket etmesi gerekiyor. Şu taraf dışta kalacak.
Bu sacı iyi oturtmanız lazım arkadaşlar.
Aynen, aynen.
Yoksa balatalarınız balans yapar, düzgün çalışmayabilir.
Aynen öyle.
Usta dükkan açarsan beni çırak alırsın artık.
<laughs> Alırım.
<laughs>
Çıraklar mesleği kapar. Şunları takalım. Nerede bizim pensemiz?
Hangisi? Şurada. Eyvallah.
Bunları kaybedersek arkadaşlar başımız derde girer. Bu şekilde.
Bu pimlerin de yönü yönü var.
Sacı taktık, debriyajı taktık. Şimdi şunu kontrol ettik. Yayı takalım şimdi arkadaşlar. Şu şekilde. Daha sonra şu saç anahtarımız burada. Bu şekilde takacağız bunu. Şöyle alalım. Bu iş çok riskli. Kafa suratınıza patlayabilir yay, dikkatli olun.
Ama sen doğrusunu yapıyorsun. Bunu normalde mengeneye bağlıyorlar.
Yamultuyorlar.
O da yamultuyor.
Aynen. Yani bunları cebelleşin de parçaya zarar vermeyin. Önemli olan parçayı korumak.
Sen parçayı boş ver abi. Sana bir şey olmasın.
Gördüğünüz gibi altı köşe dişli oturdu. Bunu sıkacağız. Daha önceden yarası var buradan arkadaş.
Evet. Ama çok şey değil sanki usta.
Kurtardık onu aynen. Şunu sıkalım. Sen müşterisin, patronsun, konuşursun, istediğini yap. Bir dahakine şu dişliyi de değiştirelim.
Pulu. Ha şey, vidayı.
E, somunu otuz sekiz milim var ya.
Somunu. Eyvallah.
Bakalım bir. Gayet güzel. Takalım bunu. Şunu alalım şöyle.
Kayış yeni olunca tabii zor giriyor.
Aynen. Oturdu.
Ama ustamız da bu işi yapıyor ya.
Burası da tamam. Aynen. Kayışın yeni olduğu için kaçırıyor. Bunu takıyoruz. Sacı var burada. Önce onu sıkalım. Sonra sıkalım. İşte tamam. Çalıştıralım.
Bismillah.
Tamam. Motorun bakımını yaptık. Kayış değiştirdik. Tahrik biberi bir de doktor pulley baga taktık. Bakalım arkadaş artık. Bunlardan memnun kalırsa videonun altına yorum yapar değil mi?
Tabii yapacağım ama.
Olumlu olumsuz yönlerini söylersin.
Tabii ki.
Tamam kardeşim.
Tabii ki.
Hadi kendinize bakın, hoşça kalın.